Şehzadeler Belediyesi Ağlayan Kaya Amfitiyatrosu'nda yaptığı düzenleme çalışmasının ardından ilk sosyal etkinlik olan AÇIK HAVA SİNEMA GÜNLERİ'ni başlattı. Belediyenin geçtiğimiz günlerde düzenleme çalışması yaparak güzel bir hale getirdiği Ağlayan Kaya Amfitiyatro'da ilk etkinlik düzenlendi. Şehzadeler Belediyesi ve Manisa İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün ortaklaşa yürüttüğü proje kapsamında AÇIK HAVA SİNEMA GÜNLERİ başladı. Etkinliğin ilk gününde sahnelenen Türk-Japon ortak yapımı film olan Ertuğrul bin sekiz yüz doksan filmi amfitiyatroya gelen vatandaşlar tarafından büyük bir beğeniyle izlendi. Etkinlik hakkında bilgi veren Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, uzun süredir atıl durumda olan amfitiyatroda temizlik ve düzenleme çalışması yaptık. Bu alanı halkımızın kullanımına açmak için İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzle ortak bir projeye imza attık. Kültür Bakanlığımızın da desteğiyle amfitiyatroda hava şartları el verdiği sürece cuma, cumartesi ve pazar akşamları farklı filmler gösterimde olacak dedi.